Olmuştur ya. Nasıl olmadı ama ya? Öf, keşfetim açılmıştı. Şunu yayınıma gireyim. Ay telif yemesin. Yayınıma gireyim. Hadi telif. He tamam, hoş geldin. Bir anlık bir şey oldu. Tamam arkadaşlar. Bir anlık şey oldu. Neden bilmiyorum. Ş- e, internetim de full. Nasıl ya? Ay, tutmuştu ya. İnci'nin ben. Arkadaşlar yayın donmuyor değil mi? Bir daha donma yaşanmasın lütfen bir like da atın. Doğacı değil İnci. Paylaşımcı ayıcık yaz oraya. Oraya paylaşımcı ayıcık yaz. Hay son bir de son beşinci videoda değil. Abla sana, sonra vereceğim. Yayından sonra gireceğim ablam. Bir dakika ya. Tam başlayacağım. Ay bir <laughs> tam e, şey yapacakken. Tamam arkadaşlar, sabitledim. Paylaşımcı ayıcık çekilişinden devam ediyoruz. Money ve X yazacağım. Money ve X E. Hep E'yi unutuyorum. Arkadaşlar bir dakika e, A F K durup hemen geleyim. Su içip geleceğim. Siz e, yayına göz kulak olun arkadaşlar. Eh, o dört olacaktı ama sorun değil yine de. Like da atın arkadaşlar. Geldim. Oyunu. Yok yazmadın, doğru yazdın. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. İsimleri devam ediyorum yazmaya.
Hmm. Arkadaşlarınıza, kardeşlerinize de yazabilirim adını verirseniz. Arkadaşlarınızın adı ya da abla. Tamam, Nursel'i ekliyorum. Başka çekiliş yapacağım. <laughs> Ee, şarkı başlamadan önce bakarım. Utku T V. Utku T V diye yazacağım. Utku T V. Bir daha benim tablet telefonum yok şu anda. Ee, bir daha e, bir dahakini Snapchat'te gruba yazarız valla. Kuzenimi yazar mısın? Adını ver Moneymax. Moneymax adını yazman gerekiyor. Şey, kur, şey, ıh. Ne öyle işte. Mürselin. Dakika. Mürselin. Şunu yazıyorum ilk önce. Altı göremiyorum şu anda. Mürselin. Ali Deniz. Yazacağım bir dakika. Ali Deniz'i yazacağım. Sonra senin de yazacağım. Ee, Himosi. Ali Deniz. Ya Ali Deniz. Himosi X burada. Neydi? Ben onu kopyalamıştım sanki. Himosi X burada. Tamam. Direkt şöyle yazacağım. Hiç yormadan kendime. Hem taktik bulmalı. Ee, böyle bu yayına da like atın ama sadece değil yani. iki like var şu anda. Arkadaşlar bir moda alayım sadece. Bir dakika. Mod alacağım. <laughs> Bunu yapmayı düşünüyorum. Hmm, tamam. Ee, bakayım toplamda kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi var şu anda çekilişte. üç tane yazdığımdan dolayı. Tamam o zaman. E, üç, üç shorts, ay dört ya da üç shorts videosunu beğendir. Sonra da e, bu yayını beğendir. Sonra da e, kaç videomu? üç videomu falan beğendir yani beş de olabilir. Tamam, çeviriyorum arkadaşlar. Bol şanslar dilerim. Ay dur, Sercan'a da yazayım. Sercan. Ad kod yazmana gerek yok Sercan. Ben böyle yazacağım.
Tamam. Ee, seni yazmıştım zaten. Ad, e, evet yazmıştım evet. Okuyamıyorum isim. on bir kişi var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, köpek mada. Arkadaşlar bir dakika daha zorlamayın yani. on bir kişi var katılmak isteyenler. Böyle yazacağım ben. Böyle yazıyorum yani. Ee, başlayayım mı? Katılmak isteyenler ben yazabilir çünkü başlayacağım. Ay, Ali Beyoğlu hemen sen çıkıyorsun valla. Çıkma yani. Artık çıkma Ali Beyoğlu. Ay Ali Beyoğlu yazacaktım. Tamam yazdım. Tam başlayayım mı? Yeter mi? Dur. Ee, hoş geldiniz. İsim yazıyorum bir dakika. Ayla. Tamam yazıyorum. Ayla. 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 Yazdım. Sercan mı? Ee, e, yazdım evet, onu ben yazmıştım. Bakın Sercan. Tamam ona vereceğim. Ee, sana vereceğim. Ali Deniz vereceğim ona. Veririm sonra sana verir. on kişi var. Bir dakika Gamze. Bir dakika bekle. Tamam ya. Ali Beyoğlu yazdım. Ali Beyoğlu. Bak spam yapmayın yani. Kendinizi yazdırıp tekrardan ben yazmayın. Bakın burada yani. Eh. Arkadan yayına bakıyorum. Bakın yayına yorumlarını okuyorum buradan. Abla tık on saniye banlayacağım ya. O, tamam atarsın. Giderim ha. Tamam Sercan. Tamam. Ali Deniz işte. Ay, gitmesin. Yok gitmesin. Ee, şeyin Ali Deniz hani şeyin manifan mıydı neydi? Onun kuzeni miydi? İşte ben de başla.
Çeviriyorum o zaman. İyi şanslar. Ali Deniz elendi. Böyle yaptığından dolayı elendi galiba. Şans, şans, şanslısın valla. Himosi X burada elendi. Sercan elendi. Sercan sen şey yaptığından dolayı gittin iki kere galiba. Şanslısın. Ali Deniz elendi. Mani ve X E elendi. Gamze moderatör. Mani ve X, X E elendi. Himosi X burada elendi. Ali Beyoğlu elendi. Sercan elendi. İnce elendi. Sercan elendi. Arkadaşlar bir dakika chatten çıkacağım. Şu an chat'i göremiyorum arkadaşlar. Bir şey yazsanız bile bakamayacağım şu anda. Aile elendi burada. Şu an petlere bakıyorum çünkü. Mani ve X E elendi. Allah aşkına bu oldu ya. Petlerim gitmiş gibi oldu. Sonra tekrar geldi. Bir keresinde böyle olduğunda aşırı korkmuştum ben. P K X bug'ları düzeltmeli. Başka ne çekilişi yapabilirim? Ee, arkadaşlar size bir soru soracağım. Chat. Bakacağım. Ee, birlik ayıcığı mı? Ee, yoksa birlik ayıcığı mı? Yoksa huysuz ayıcık mı? Birlik ayıcığı mı, huysuz ayıcık mı? Bir dakika chat'e dönüyorum. Birlik ayıcığı mı? Bir tane birlik ayıcığı diyen oldu. Uyku ayıcığı değil. Birlik ayıcığı. Çoğunluk birlik ayıcığı dediğinden dolayı sonrasıyla Mürselin elendi. Ali Beyoğlu elendi. Cansu elendi. Gamze elendi. Ay bir dakika yine dondu. Eh, tamam bir dakika.
Arkadaşlar şöyle kilit, e, kilit çıkıyorsa ben şifreye girince, tabletimin şifresine girince şey oluyor. Tamam, birlik ayıcı yapacağım zaten. İnce elendi. Birlik ayıcı çekiliş yapacağız. Bir de e, bu yayına like atalım. Bir de kuralları okuyun lütfen sabitte. Aga be. Diğer inci de gitti, incelendi. Gitti hepsi. Ay Deniz elendi. Utku kazanırsa fena yaparım. Nursel'in elendi. Utku'ya nazar değdirdim maşallah. Utku'ya nazar <laughs> değdiriyor. Nazar büyüsü. Ayla elendi. Utku'ya büyü yaptım sanırım. Bir dakika, yayın şey oldu. Yorumlar gelmiyor. Arkadaşlar siz mi yazmıyorsunuz yoksa bana mı yorumlar gelmiyor? Çeviriyorum. Himosi X burada elendi. Cansu elendi. Gamze kazandı. Gamze kazandı. Tebrik ederim. Gamze kazandı. Burada olması lazım. Ee, Gamze kazandı. Tamam. Ee, Gamze kazandı. Moderatörümüz az önce yazdı. Yani burada. Ee, Gamze kazandı. Tebrikler. Sonra peti teslim edeceğim ona. Ee, Gamze mod demeyin. Direkt Gamze abla deyin ona. Tamam, Gamze'yi kazanmış oldu. Şimdi birlik ayıcı çekilişine ekleyeceğim. Birlik ayıcı çekilişi. Tamam. Libini. Tamam, bir dakika, seni de yazarım ince. İlk önce şunları yazayım. Bana hatırlat, yazarım. Himosi X burada. Klavye bile ismini <laughs> ezberlemiş. Himosi X burada. Bir dakika, seni de ekleyeceğim. Bir dakika, chat çok hızlı.
Yavaş olun arkadaşlar. Ali. Deniz. Herkese üç kere yazıyorum. Biraz bekleyin. Sonra ben yazın. Ya da isminizi yazın. İsminizi yazın. Çınar. Şu an e, al, yukarıya okuyorum. O yüzden aşağıdaki yorumları görmüyorum. E, tam Çınar'ı yazdım. E, Gamze. Gamze. Ben direkt a, Gamze yazacağım. Ay Gamze yaz. Gazme yazdım. Gam ay, Gamze. Gamze. Moni ve X e, yazacağım bir dakika. Chat çok hızlı olduğundan geliyor. Moni ve Ni ve X E. Ben Utku'ya ekledim mi? Dakika. Utku. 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 Ee, şimdi İnci'yi yazacağım. İnci. İnci'yi on kere yazmam gerekiyordu galiba. İnci yazdım. İn. Ya ne oluyor? İnci. İnci seni. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. on kere yazdım seni. Hem tekrardan Gamze. kırk kişide başlayacağım. kırk kişide başlayacağım. Bakın kırk kişide başlamayı düşünüyorum. En az kırk kişide başlayacağım. Bakın kırk kişide başlayacağım. Bu kadar basit. Sadece de e, iki kişi lazım bana şu anda. İki kişi olarak kime ekleyeyim? Bakın kırk kişi olduğunda başlayacağım. Aileye ekledim mi ben? İnci. Ay ben seni yazdım. Ha, ha evet Mürsel'im. Şu an kırk oldu resmen. kırk oldu. Başlayacağım.
Ben de iki abone verdim. He doğru ya, ben seni öyle yazacaktım. Mani. Hoş geldin Mani ve X E. X E. Biraz fazla oldu sanki. V X E. Aa, evet Ruken. Evet, seni de yazayım. K P Y K yirmi bir. Rica ederim. Arkadaşlar çekeceğim. Şu an kişi kişi oldu. Hepsini yazdım. Şarkı. Ee, Christmas modunu almayı düşünüyorum. Arkadaşlar geldim geri. Evet, moderatör yavaş modu açtı. Açı tam çeviriyorum o zaman. Yüzünü göster. Öf. Yayınımı izleyenler anlayacak. Bakın ben buradan şeye bakıyorum. Göstermesem bile elimi göstereceğim. Bakın telefondan bakıyorum böyle. Anladınız mı? Tam çeviriyorum o zaman. İlk elenen kişimiz Ali Deniz elendi. Tamam. Tamam tamam al anne. Döndüm arkadaşlar. Ee, yok elenmedi daha. Hemen şey oldu da. Nasıl ya? Şey olmuştu galiba. Bir dakika, ben internetin çeken yere gideyim de internet kopmasın. Hmm.
İncelendi. Arkadaşlar on dört kişi geldi ama. on dört kişi geldi. Arkadaşlar siz siz kaybe Sesimi kapalı tutmak istiyorum. İnci yerine başka biri kazanırsa onunla büyük bir şans olur bu arada. on defa yazılı çünkü on kere abone verdi. İnci gidiyor dedikten sonra İnci elendi.
Ee, Ruken kimin kardeşiydi? Kimin kardeşiydi Ruken? Ruken, Ruken kimin kardeşiydi? İnci'nin miydi? Kimindi Ruken kardeşi? Ruken kazandı da Ruken kimin kardeşiydi? Tamam. Ben bunları nasıl sileceğim? Nasıl sileceğimi düşünüyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şimdi başka bir çekiliş olacak. Sanırım öyle. Ruken kazandı çünkü. Buna Ruken yazacağım. Ee, huysuz. Arkadaşlar herkes uyumaya gitti sanırım. Yarın huysuz ayıcı çekilişi yazacağım. E, o zaman yarın yapacağım. Yarın karne günü zaten. O zaman çekiliş yaparım. Karne gününden sonra yaparım işte. Saat kaçtaysa kaç yaparım. Tamam o zaman arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Ee, o zaman yayınıma gelen kişilere çok teşekkür ederim. Benim gitmem lazım. Bay. Herkes çıktığından dolayı yapıyorum. Yarın versem Manive X, e, Manive X'e. Çünkü yarınki yayınıma gel, bildirimler açık tut.